Verem eğitimi ve farkındalık haftası içerisinde bulunuyoruz. Verem hastalığıyla alakalı bütün sorularımızı Doktor Dicle Çetintaş'a soracağız ve eminim ki önemli cevaplar alacağız. Dicle Hanım, biz küçükken çok duyardık ama son yıllarda şükürler olsun duymuyoruz artık. Verem hastalığı nedir? Nasıl bulaşır? Neyle bulaşır gibi böyle toplu bir soru sormuş olayım.
Tamam. Verem hastalığı bizim mikobakteri dediğimiz bir mikrobun hasta olan kişiden ya da düzenli tedavi almayan kişiden konuşmayla, öksürmeyle, hapşırmayla sağlıklı olan kişiye bulaştırması yoluyla hastalık geliştiren bir organizma. Ve etkili tedavi edilmezse de ölümcül seyredebilen bir hastalık. O yüzden toplum sağlığı açısından bizim için çok kıymetli. Türkiye'de biz çok uzun yıllardır bir tedavi protokolü uyguluyoruz. Bu sebeple zaten Avrupa ülkeleri arasında en az vakanın, olgunun görüldüğü ülkelerden biriyiz. Kişinin etkili tedavi alması, ilaçların düzenli ve eksiksiz kullanması verem hastalığının görülme sıklığını azaltıyor. Yani biz zaten verem hastalığında biyopsikososyal bir hastalık diyoruz. Kişinin yatkınlığının olması, daha önce bir verem hastasıyla temas etmiş olması, komorbid hastalıklarının olması, mesela diyabet gibi, hipertansiyon gibi, bağışıklık baskılayıcı ajan kullanması riskleri arttıran faktörler. Bu faktörler olduğu zaman kişinin hasta olma riski diğer kişilere göre daha yüksek. Biyopsikososyal dememizin sebebi de kişinin sosyoekonomik düzeyinin bu hususta belirleyici olması. Biz daha çok sosyoekonomik düzeyi düşük olan kişilerde bu hastalığı görüyoruz. Kişinin beslenmesi ve yaşam şartları hastalığa yakalanma ya da hastalığın tedavi sürecini etkileyebilen bir faktör. O yüzden verem hastalarının biz ihtiyaçlarının giderilmesi hususunda da destekçi olmaya çalışıyoruz.
Peki verem hastalığı genetik midir? Yani ailede öyle bir hikaye varsa yakalanma riski var mıdır, yok mudur? Yoksa sadece bahsettiğiniz şekilde mi bulaşır?
Hayır, verem hastalığı genetik değil. Tamamen bakterinin solunum yoluyla dışarıdan alınmasıyla gelişen bir hastalık. Ama çok korkulacak bir şeyi de yok. Görülme şekli ya da sıklığı da yok. Çünkü ilk karşılaşmada hasta olan kişilerin yüzdesi %5. Hayatının geri kalan kısmında da bağışıklığının zayıfladığı bir süreçte geri kalan %95'inde sadece %5'i hasta oluyor. Bu yüzden çok şanslıyız. Genetik aktarımı yok ama ailede daha önce bir verem hastası olmuşsa onun yine beraberinde yaşadığı kişileri bulaştırmış olma ihtimali de var tabii ki.
Bir aşılama sistemi var mıdır Türkiye'de?
Tabii çok çok uzun sürelerdir BSG, tüm dünyada BSG aşısı uygulanıyor zaten bildiğiniz gibi. Biz aşılanmayı çok önemsiyoruz. Tüm aşılar için geçerli bu. Ama özellikle benim açımdan tüberküloz aşısı, BSG aşısı çok önemli. Aşının koruyuculuğu da yaklaşık %80-85 bandında ve belli çalışmalar da 15 yıla kadar koruyuculuğun devam ettiğini gösteriyor.
Bu bizim için şu açıdan önemli. Verem hastalığı sadece akciğeri tutan bir hastalık olmadığı için, beyin zarını da tutabildiği için ya da yaygın akciğer tutulumu yapabildiği için bebeklerde ve çocuklarda çok daha yüksek oranda ölümcül seyredebiliyor. Biz çocuklarımızı bundan aslında korumaya çalışıyoruz. Bu aşı aslen daha çok o hastalıklara etkili fakat diğer tüm verem türlerinin içinde koruculuğu mevcut tabii ki.
Çocukların doğumu sırasında ne kadar süre zarfında bu aşı yapılması?
İkinci ay. İkinci ayda zaten aile sağlığı merkezlerimizce bu çocuklar takip ediliyorlar. İkinci ayda ASM'lere davet ediliyorlar. BCG aşısı yapılıyor. İkinci aya geçtiği durumlarda da çocuğun enfekte olup olmadığına bakıyoruz. Eğer enfekte olma konusu, hususu söz konusu değilse aşısını tekrardan yaptırıyoruz.
Büyüklere de aşı yapılabiliyor mu? Yani yapılıyor.
6 yaştan sonra yapmıyoruz. Çünkü dünyada 1/4 oranda nüfusun veremle enfekte olduğu düşünülüyor. Ve solunumla bulaştığı için kaynak tespiti de bizim için zor bir husus. 6 yaştan sonra aşı yapmıyoruz. Çünkü yani kişilerin yüksek oranda enfekte olmuş olduğunu düşünüyoruz.
Bir tüberküloz hastası tüberküloz mikrobuyla ilk karşılaştığında o mikrop vücudun en çok hangi organlarını işgal ediyor?
Yani en çok hangi organ diyemem ama Türkiye'de en çok akciğer tüberkülozunu görüyoruz. Sonra akciğer dışı tüberkülozlar geliyor. O yüzden akciğer diyebiliriz.
Zaten hepimiz de işte tüberkülozu bir akciğer hastalığı olarak biliyoruz.
Evet ama aslen sadece akciğer değil. Yani aklınıza gelebilecek tüm organları tutabilen, farklı bulgularla gelebilen bir hastalık. Akciğer tüberkülozunun belirtileri çok belirliyken akciğer dışı tüberkülozlarda birkaç hastalıkla karışabilip tanı almada gecikmelere sebebiyet verebiliyor bu yüzden. Öksürük, balgam, kilo kaybı, gece terlemesi, halsizlik, ateş. Tabii bu kilo kaybı vücut ağırlığının %10'undan fazlasını son bir ay içerisinde kaybetmiş olması gerekiyor kişinin herhangi bir çaba göstermeden. Gece terlemesi de iç çamaşırlarını ıslatacak ve değiştirme ihtiyacı hissedecek kadar bir gece terlemesinden bahsediyoruz. Bunları gördüğümüz zaman ya da kan tükürme gördüğümüz zaman verem hastalığından şüpheleniyoruz. Ama dediğim gibi hastalar sadece öksürükle de gelebiliyor, sadece ateşle de gelebiliyor. Müpem bulgular olduğu için diğer hastalıkları dışlamak durumunda kalıyoruz öncelikle.
Sizin konuşmalarınızdan anladığım kadarıyla Türkiye'de tüberküloz tedavisi bayağı ilerlemiş durumda.
Tabii biz çok başarılıyız bu konuda. Bizim çok güzel bir verem savaş programımız var. Dünya çapında zaten tüberkülozu bitirmeye yönelik hedefler var. Türkiye'de Avrupa ülkeleri içerisinde istatistik olarak gayet iyi bir pozisyonda. Ve bizim verem savaşı programımız, çalışmalarımız dünyada iyi uygulama örnekleri olarak gösteriliyor. O yüzden iyi gidiyoruz.
Diyarbakır'daki yurttaşlarımıza verem Konusunda bilgi almaları yahut tahlil ve tetkik yapmaları için nereleri tavsiye edersiniz? Ya da nasıl bir yolu tavsiye edersiniz?
Bizim ilimizde hizmet veren 3 tane verem savaş dispanserimiz var. Bunlar verem hastalarının takipleri için kurulmuş merkezler ve aynı zamanda şikayetleri olan kişilerin de direkt ayaktan başvuru yapabileceği ve tetkiklerini yaptırabileceği yerler. Birisi Yenişehir ilçemizde, adliyenin karşısında, öbürü Kayapınar ilçemizde, Metropol'de, öteki de Ergani ilçemizde. Ağız Diş Sağlığı Merkezi'nin yanında Sağlıklı Hayat Merkezimizin içerisinde hizmet vermekte.
Birkaç yıl önce geçirdiğimiz Covid hastalığı vardı biliyorsunuz. Bunun vereme etkisi <laughs> yahut olup olmaması nedir? Var mı böyle bir şey?
Yani şöyle, istatistikler bize artış olmadığını gösteriyor. Türkiye'nin verem hastası görülme yüzdesi her sene düşüyor. Bu çizgi hiçbir zaman bozulmadı. Sadece Covid döneminde vatandaşlar hastanelere başvurmalarında gecikmeler olduğu için bir önceki senenin vakası bir sonraki senenin vaka kayıtlarına geçmiş bulundu. Ama sıklıkta bir de artma yok, aksine azalma var. 2024'te de ilimiz için azaldığını rahatlıkla söyleyebilirim.
Daha çok azalsın diye yurttaşlarımız ne yapsın? Son mesajınızı almış olalım.
Evet, şimdi birincisi verem hastalarının kesinlikle tedavilerini düzgün almaları lazım. Eksiksiz ve zamanında içmeleri lazım ilaçlarını ve hastalıklarını saklamamaları lazım. Bu hastaların bir takım...
Çok özür diliyorum. Saklayanlar oluyor mu bu? Öyle mi?
Yani şöyle, ben hastalara da aslında kızmıyorum. Çünkü damgalanmaktan korkuyorlar, belki işlerini kaybetmekten korkuyorlar, belki okulda öğrenci dışlanmaktan korkuyor. Bunları görüyoruz. Hastalarla uzun uzun görüşmeler yapıyoruz ki her hastamızla her gün görüşüyoruz aslında. Biz buna doğrudan gözetimli tedavi diyoruz. İkincisi BCG aşısı. Yani dediğim gibi tüm aşılar tabii ki ama benim özelimde BCG aşısının, tüm çocukluk çağı aşılarının eksiksiz yapılıyor olması lazım. Bence temel insani haklardan birisidir aşı olabilmek. Üçüncüsü, verem hastasının bulaştırıcı olduğu süreci biz kendisine bildiriyoruz. O süreçte muhakkak maske takmaları gerekmekte ve mümkün olduğunca toplu yaşam alanlarına, toplu alanlara girilmemesi lazım. İstihdam alanında olmayan kişilerde daha fazla görüldüğü için aslında mümkünse eğer daha temiz beslenmek ve hastalığı saklamamak, sağlık çalışanlarıyla işbirliği içerisinde olmak toplum adına, bizim adımıza ilerleyen süreçlerde daha az hasta görmemizi sağlayacaktır.
Çok çok teşekkür ediyorum bu kıymetli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.